Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz işte. Hadi başlayalım. Önceki videonun tarihi 13 Eylül'dü galiba. Ama bugünküne bakmadım. Değil, şaka yaptım, bugün de 13 Eylül. <laughs> Bu 13 Eylül akşamı. O sabahıydı, bu akşamıydı. Yine aynı setup. Oynuyoruz. Yani oyun bulursa. Yani görüyorsunuz zaten. Savaş biletini aslında almak istiyorum. En azından skinim falan olacak. Bakalım. Şunu istiyorum asıl ya. Bir de bu. Güzel olur. Hadi be, bir tane oyun bulacağım. Bu.
Karşılaşma bulundu.
Neon arasından da bakalım. Lotus. Oo, bu harita hangi harita lan? Bu şey haritası mı? Görürüz. Ha, bu şey haritası tamam. Buna neon alalım. Ben neon alasım var, alayım ya. Alan da yok galiba. Alalım, neon alalım.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Şu an takım hemen seçmiş. Güzel bir FPS 60 yine. Bakalım yeni bilgisayar olduğu zaman OBS koyarım veya bunu geliştirirsek bize gelirse buna koyarım OBS. Ya bir buçuk ay falan bende olur büyük ihtimalle. Bizde kalırsa. Boss Wayne. Seçse iyi olur. Şu an sadece onu seçmesini bekliyoruz. Boss Wayne seçsini bilmiyorum, dur. Seçti adam. Güzel lan. Seyircimiz var. Reyna'mız da var. Cypher'ımız da var. Phoenix de köveler. Reyna gibi. İyi. Oğlum bu zamanlarda bana hep düşük seviyeye geliyor. Takıma iyi seviyeye geliyor bana. Benim. Evet. Bugün bu iki gündür.
Tamam Sage, dikkatli olacağım. Ama ne bileyim, herkesin elinde silahlar falan var. Ben kaçar.
Nasılsınız? Ben ödedim.
Hadi hadi hadi.
Nasıl? Bu şey almış. Önceki seferki o şey almış. Kostümde falan bir şey var.
Hızlı hızlı.
Nasılsın? İyi misin? Ben de öyle.
Hızlı hızlı.
Aslında Raze de olabilirdim ha. Raze güzel giderdi burada.
Zavallı.
Bunlar
Spike B'de düştü.
bu yürüyerek nasıl hepsi bana isabet etti? Ben ona şaşırdım. Ben yürüyerek bana doğru gelen birisini böyle sıksam hayatta ileri bile gitmez.
Bir düşman kaldı. Buna mecburdum.
Neyse, sorgulamıyoruz, devam ediyoruz.
Kamerayı düzgün ayarla Cypher. Çirkin çıkmasınlar. Hadi hadi hadi.
Bunu alalım. Belki biraz da ses yapalım.
Ben kaçar.
Öyle bir şeyler yapalım. Bir de şunu alalım. Bize yeter.
Ben kaçar. Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
İkisini direkt aldım. Bunu uzaktan yapalım. Bunu yakın. O yüzden şöyle gidelim.
Hızlı hızlı.
Bak ne on kesin. %80.
Hadi hadi hadi.
Boş. Ay evet. Bence bu da pusuyor ya. Ben şöyle biliyordum.
Şok ver. Hadi hadi hadi. Birini çarptım.
Sen şunu ver. Bak oynamak istemiyorum o kadar. İyi bir oyuncu değilim. Neden?
Bay bay.
Ölüyordum ya.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Bakmış buraya iş yapmış.
Spike B'de düştü.
Ben kaçar.
Spike'ı pusalım.
B'de düşman.
Adam öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya nasıl ya?
Tek tabanca.
Ah, kameram bozuldu. Ah, bir dakika. Kapağı takılı kalmış.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Burası.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Onları bulacağım.
Hızlı hızlı.
Spike B'de düştü.
Git başımdan.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Karşılarında beni bulacaklar. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar. İkimiz limit tanımayacağız Reyna. Ben kaçar. Çok yavaşsın.
Spike A'da düştü.
Uğurlar olsun.
Hızlı hızlı. Oh.
Huzura kavuş.
Mikrofonu kapatmıştım bu arada, kusura bakmayın. Ya adam geldi öldürdü beni ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Sağ kliğim var zannediyordum. Sağ klik basıp adamı tarayacaktım. Ama adam beni ne yaptı? Ters köşeye getirdi. Ben şu an çok üzgünüm.
Direnmeyi bırak.
Ben şu an çok üzgünüm.
Karşılık verecekler. Normalde hızlı hızlı.
Xbox Game Bar'ı da ayarlamam lazım şimdi. Bilgisayar varken Manhunt yapma şansım olursa o Game Bar'ın <laughs> süresi 4 saat olması lazım. Yoksa Manhunt'ın sesine link diye gider.
Hadi hadi hadi.
Bu da hiç hoş olmaz. Manhunt'ın en file'ında geldik mesela. Bir gider o gider. Ama ben ne zaman da oynuyorum.
Hadi hadi hadi.
Adam gibi oynayamadım ki.
Ben kaçar.
Bir sebepten dolayı indim ya şu an. O ben bir sebep benim sebebim değil neyse. Yine de önemli diyemem o yüzden. Adam yok.
Hızlı hızlı.
Baba bak. Sen oraya ne çıktı?
İyi deneme. Ultim hazır.
Hiç beklemiyordum bunu.
Bir düşman kaldı.
Tam kaldı.
Tertemiz.
Boss Wayne'in velasını çaldık.
Mükemmel. Boşuna çalışmamışız.
Hızlı hızlı.
Yasak da. Kusura bak.
Ben kaçar.
Ben çok daha iyiyim diyor. Adam yani bela attı adam. Diyebilirim yani. Eşekler var. İyi sen gidin bir tane harita vs arkadaş.
Hadi hadi hadi.
Spike B'de düştü.
Hızlı hızlı.
Ne yapıyor bu? Ne saniye?
Bir düşman kaldı.
Yer ben kaçar.
Şaşırdım biraz. Kronomi. Neyse bir tane kötü, bir tane iyi seti kaybettik.
Nerede o?
Hadi hadi hadi.
Daha iyisini aldık.
Tertemiz.
Neyse.
Bu kadar işte. Şimdi kutluyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Onlar birer pil
Ben kaçar.
Bundan ölmüyoruz lan.
ve benim.
Ya kıskandın mı? Herkes. Selam Reyna.
Merhaba Sage.
Oha kız mısın?
Ya o başladık.
Hayır.
Ne?
Hızlı hızlı.
Yeni sesimi beğendin mi?
Tanışabilir miyiz?
Bir bakalım tanışabilir miyiz olur.
Düşünmem lazım.
Doğum var mı?
Çekil.
Hayır, tek başıma oynuyorum.
Gelebilir miyim?
Hadi hadi hadi.
Bilemiyorum.
Hadi bakalım.
E ben burada ulti açsam sen ne yaparsın? Lan lan. Çok bir şey yapanmış arkadaş. Ben oyunu bırakıyorum.
Düşman silindi.
Lan bir Neon var. Ama Neon'un ultisini Neon'dan daha kötü kullanıyor.
Dolduruyorum.
İşte o da benim. Eskiden iyi kullanıyordum. Sonra kötü kullanmaya başladım. Ultiyi zaman kullanıyorum. Çok kötü kullanıyorum. Anomali çok güzel ya. Anomali güzel, Konami de güzel.
İzini buldum.
O Konami daha güzel ya. Bunun yan versiyonu gibi bir şey çıkartıp deseni değiştirip o ses efektlerini de birazcık değiştirmiş halini yapsa güzel olur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakalım ne yapacak bizimki. Birisi B'ye kuracaklar ya. O kesin şu an. B'ye kuracaklar kesin.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
B. Phoenix daha zor gitti. 3 v 5 kaldı.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Ah.
Ya siz?
Skin'i alalım bakayım. Sen düz.
Neon. Neon. Mikrofon var mı?
Var da yani kullanmıyorum.
Kanka beni dinliyorsun tamam mı?
Hızlı hızlı.
Sen A'yı tut.
Tamam. Konuşmayacak değil mi?
A gelirlerse hemen bizi çağır. Maalesef.
Tamam tamam.
Koru ama ölme bekle.
Tamam ben oyalarım orada gelirlerse.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Burası boş görünüyor. C'diler galiba.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Ayakta kalan son oyuncu.
C'de Neon.
Spike C'de düştü.
Az kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırıyor.
Yani bismillah.
Bir düşman kaldı.
Kafalara dikkat.
Helal. Aferin lan.
Kendin kaşındın.
Çok iyisin Neon.
Helal lan Neon.
Ben kaçar.
Lan <laughs> ne oluyor lan?
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Aniden iyi oldu.
Neon.
Ben kaçar.
Neon.
Efendim abi.
Oğlum Reyna'ya teşekkür etsene, sen çok iyisin dedi.
Teşekkürler Reyna.
Yenge de ama yenge.
Hızlı hızlı.
Abi yani abartma o kadar.
Oha Jet ne diyorsun? <laughs> Ay Jet diyorum.
Aa, pardon ya.
Sage. Pardon. <laughs>
Jet mi?
Jet oldu.
Aldattın mı beni yani? Kime gitti aklın?
Bize kaldı.
Hadi hadi hadi.
Yok geçen el Jet almıştın ya.
Bize kaldı.
Ha.
Keşke hiç konuşmasaydım arkadaş.
Hadi hadi hadi.
Neyse inanayım.
Yolumdan. Dikkat.
Adamlar bak.
Vurdum.
Birisini bulduk. Bu kaplanı kullanacak bize.
Hızlı hızlı.
Ben öleceğim ya. Alık.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Oy oy.
Ben kaçar.
Zavallı yaratıklar.
Evet.
Bu sana Reyna.
Sağ ol.
Ölümün senfonisi.
Ben kaçar.
Bizim takım 3 ve 5 atıyor ve kazanıyor yani. Helal olsun. <laughs> Allah'ım yarabbim. Çok acayip.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Ekonomi. Lan! Koyarak adam bana kafadan vurdu lan.
Başlangıcında. Burası.
Adam bana kayarken kafadan vurdu. Helal olsun. Bir şey demek istemiyorum ben bu konuda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha siktir. Helal.
Hadi lan. Spike orada düşmedi ki ama Spike aldı şu an.
Aha. Aha.
Adamlar arkadan <laughs> bakınıyor.
Birlik olma zamanı.
Hızlı hızlı.
Pis küfretti şu an.
Tamam 3 ve 5 atıyor. Bir de bizim adama laf atıyor yani. Ben çözemedim bu beni.
Hadi hadi hadi.
Savaş.
Bir oldular. Reyna'yı saldırdı.
Ben kaçar.
Pus burada Neon. Pus gitme.
Av başladı.
Tamam vur artık kafadan be. Vurur sonra.
İyileştiriyorum.
Sağ ol abim. Sağ ol abi. Hızlı konuşacak.
Ben kaçar.
Adam direkt kafadan vurdu ya. Abi oyna bence.
Toprağa dön.
Canım yok. Dayan biraz.
Abi onun da canı yok.
Ölme tamam mı?
Bunun kaç canı var? 2'ye 19. Öldük galiba ya. Arkalaması lazım illa. Ya da ulti kullanacak. Ulti kurtaracak. Kendi can bas.
Helal.
Helal valla.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ama Egis'i nasıl canı var? Ha doğru. Q var. O beni kaldırdı.
Görevin daha bitmedi.
Hiç hoşuma gitmedi.
Ha bu ne? Bunun şey var, ben bunu da.
Bekle.
Değil de neyse.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Helal be.
Dolduruyorum.
Aslan be.
İşte bu ya.
Yiğidim benim be. Kurban olurum.
Patlamalar hiç benlik değil.
Neon helal de. Neon helal helal de.
Helal helal.
Hadi hadi hadi.
İyi miyim Neon?
Neon nasıl oynuyor?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
İyi oynuyor da abi işte 3 kişiyiz.
Pinti olma. Harca.
Dikkatli olmamız lazım.
Olsun daha çok kill alacağız işte.
Ben kaçar.
Neon yaşın kaç?
13.
13.
Ay kurban oldum. <laughs>
Ben kaçar.
Abi abi bir neşeli bir neşeli.
Ben Reyna ile evliyim biliyor musun Neon?
Hızlı hızlı.
Neon?
Hızlı hızlı.
24 yaşındayız biz.
Doğru söylüyor.
Düşman yerde.
<laughs>
Ben kaçar.
Neon koş.
Adamı görmedim ben. Abi elinde vandal var.
Dur dur.
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Abi 4 canı kalmış ya.
Tüh ya.
Avans olsun ya.
Abi keşke şey yapsaydın ya.
Taraf değiştiriliyor.
Salmasaydın keşke.
Olsun be alırız.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Ben kaçar.
Belli bir düzen oluştu mu?
Rahat ol Neon. Maç bizde.
Hadi hadi hadi.
Like onu durması daha iyi.
Güveniyor musun bana?
Güveniyorum abi, güveniyorum. Yaparız biz. Bu eli kazanırsak ne bayağı geçeriz bu eli kazanırsak.
Biz Smurf'üz. Ne?
Bu eli kazanırsak diyorum, öyle bayağı geçeriz silah bakımından.
Aynen.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Ne yapıyorlarsa aynen devam etsinler.
Peki.
Neon shift kanka, shift Neon. Gelecek o. Geç sola geç, gel gel. Buraya gel.
Dikkat. Hızlı hızlı.
B'de birden fazla
Oh, sıradaki. Oh.
Sky öldürüldü.
Alırsın abi.
Biri öldü.
Helal.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Oy oy oy. Helal.
Spike yerinde.
B'de düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu hadi lan. Hadi. Ölmez de. Yedi. Soldan mı gelecek? Yok. Soldan geliyor. Öldüm ya.
<laughs>
<laughs>
Sessiz bir son.
Helal abi.
Abi çok iyisin.
Sağ ol canım benim.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Şu canları alın da ultiniz gelsin.
Zaten fazla uzaklardım. Bu işi çabuk bitirelim.
Hızlı hızlı.
Aa!
Helal.
3v5.
Saldıranlar kazandı.
<laughs>
<laughs>
Bu açlık beni hiç terk etmedi.
Çerezdi. Evet.
Hadi görüşürüz Neon.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz Neo.
İyiydi ya. Bayağı. Bayağı iyiydi. <laughs> Sardı bayağı. Neyse arkadaşlar. Bugün de böyle oynadık akşamında. 2 tane video çıkardım. Allah kahretmesin. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.